Bir başka önemli tarafı finansal e, finans enstitüsünün aynı zamanda danışmanlık hizmeti de veriyor. Bunun anlamı şu, e, hükümetimizin, devletimizin uygulamaya koyduğu İstanbul Finans Merkezi projesinde önemli bileşenlerden bir tanesi de finansal eğitimle ilgili. Dolayısıyla finansal eğitimle ilgili kısmın tamamını biz finans enstitüsü olarak yerine getirebileceğimizi, bu rol ve fonksiyonu oynayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu çerçevede de yine ilgili kamu ve özel sektör kuruluşa da protokollerimizi yaptık. Danışmanlık bağlamındaki bir başka önemli boyut yine İstanbul'un finansal hizmetler sektörünün bir merkezi olarak sahip olduğu hinderlandı da dikkate alarak komşu ve çevre ülkelerle bağlantılar kurarak o bağlantıları da İstanbul'daki finans otoriteleriyle ya da meslek kuruluşları birlikte yaparak burayı bölgesel bir finans okulu haline de getirmek istiyoruz. Hem bankacılıkta hem sigortacılıkta hem de sermaye piyasası alanında çevre ve komşu ülkelere akademik, teorik ve uygulama bilgilerini ve becerilerini kazandıracak bir modeli de tahmin ederim bir sene iki sene içinde de uygulamaya başlamış olacağız. Nasıl?